bu yaptıklarıyla İyi Parti'ye ve Meral Akşener'e yönelik bu sempatik sözleri, övgüleri, onu kendi jargonlarıyla yerli ve milli olarak tanımlamak, yani bir yanlış yapan ama kazanılması gereken bizim insanımız muamelesi AKP ve MHP tabanında AKP ve MHP'ye oy vermemeyi düşünen ama tam da nereye gideceğini bilmeyen kesimlerin İyi Parti'ye sempatik bakmasına pekala yol açabilir. Şöyle açıklayayım, Erdoğan'ın önce Bahçeli'ni sonra Erdoğan'ın övdüğü, çağrıda bulunduğu, davet ettiği e, bir Beler Akşener'e pekala bugün MHP'ye oy vermiş olan birisi bir şekilde oy verebilir, İyi Parti'ye oy verebilir hatta AKP'ye oy verenler de verebilir. Bu yaptıkları bu strateji bence başlı başına İyi Parti'ye ve Meral Akşener'e dolayısıyla muhalefete hizmet ediyorlar. Kazandıkları bir şeyler olabilir, yarattıkları bir rahatsızlık olabilir, şu olabilir, bu olabilir, bir e, tatsızlığa küçük çaplı yol açmış olabilirler. Ama bu yaptıklarıyla çok daha farklı bir şey yapıyorlar kendi tabanlarındaki İyi Parti'ye ve Meral Akşener'e yönelik tereddütleri büyük ölçüde ortadan kaldırıyorlar. Ona çok geniş bir meşruiyet alanı sağlıyorlar. Bu bence çok bayım bir yanlış.